Evet, bugün kocamın trafiğe çıkmasının ikinci günü. Bugün de alışverişe çıktık.
Arkadaşlar selam. Yani stres, sağdan direksiyonlu araba kullanma stresi biraz azaldı.
Evet, sanki biraz alıştı gibi.
Yani şu an özellikle zaten benim en büyük, e, buradaki en büyük handikapımız bizim manuel vites. Bakın şöyle gördüğünüz gibi, hayatım göster vitesi. Gördüğünüz gibi manuel vitesli bir sağdan direksiyonlu arabayla ilk tecrübeyi kazanmaya çalışmamız. Bu da insanı yoruyor. Nasıl yoruyor? Hem soldan akan trafiğe alışmanız gerekiyor. Hem sağdan direksiyona alışmanız gerekiyor. Hem çok terste duran, yani tam terste duran bir manuel vitesi
sekiz yüz metre sonra düz devam edin.
ayarlamanız gerekiyor. Bu da bütün dikkatinizi birçok şeye bölmeniz anlamına geliyor. Bu yüzden siz siz olun. İngiltere'ye geldiğinizde sakın manuel vitesli bir arabayla başlamayın. Kesinlikle otomatik vitesle başlayın. Çünkü gerçekten adaptasyon sürecini e, uzatıyor bu manuel vites. Malum işte sol elle hayatımızda kullanmadığımız sol elimizi viteste kullanıyoruz. Yani çok garip. Aynı zamanda İngiltere'de her yerde inanılmaz hız limitleri var. Biz Türkiye'de alıştığımız için böyle hani basıyoruz gaza gidiyoruz falan.
iki yüz metre sonra düz devam edin ve sonra soldan çıkın.
Burada burada öyle gidemiyorsun. Burada her yerde tak yirmi mil sınır. Hemen kamera. otuz mil sınır. Hemen kamera. İşte e, şu an mesela adını bilmediğim bir otobandayız.
Düz devam edin ve sonra soldan çıkın.
A nerede, ne bunun adı? A dört yüz altı otobanındayız. Bu otobanda soldan çıkın mı?
Soldan çıkın.
Bak mesela paniği atma, atmamış olsaydım şu an bu kavşak, bu girişi kaçırırdım ben yani.
Evet. Ama şey yani aslında düz de gidebilirdik.
Ama biraz böyle tecrübe kazandığın için.
Bizi kestirme yoldan götürüyor o yüzden.
Yani işte falan filan.
Ee, Laughton Bakers'tan götürüyor.
Ama yani gerçekten İngiltere'de ilk aracınızın manuel olması bildiğim böyle cehennem azabı gibi bir şey.
Bence senin için bu artı. Hay alakası yok. Daha iyi. İlk manuel yapıp daha sonra.
Ha ben bunu ben bunu kendim istedim. Yani zordan başlamak istedim. Bu tamamen benim tercihim. Seçimim yani.
Evet. Al.
Ne kadar zordan başlarsan
Evet, zordan başladım ve zor bir yolculuğa gittin. Yani uzun bir yola gittik geldik yani alışverişe. Yani Güney Londra'dan Kuzey Londra'ya gittik.